Kurtuluşa Eren Topluluk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kurtuluşa eren fırka hangisidir diye sorulduğunda, benim ve ashabımın bulunduğu yola uyanlardır buyurmuşlardır. Saadet devrinden günümüze kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve ashabının yoluna tabi olup ayrılmamayı şiar edinen, ashab-ı kirama saygılı davranıp onlar hakkında küfür, yalancılık ve adaletsizlik gibi çirkin saldırıda bulunmayanlar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Ashabım yıldızlar gibidir, hangisine uyarsanız hidayete erersiniz" buyruğuna sımsıkı bağlı bulunan, onun mübarek sünnetini bizlere aktaran ashabı radiyallahu anhum ecmaini seven, iman ve adaletlerinden şüphe etmeyen tek fırka ehli sünnet vel cemaat fırkasıdır. Bu sadakat ve bağlılıklarından dolayı onlara hadis ve sünnet ehli denilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kurtuluşa eren fırka, bana ve ashabıma uyan fırkadır anlamındaki hadis-i şerifin müjdesine eren mutlu fırka, ehli sünnet fırkasıdır. Çünkü bu fırka, ümmetin selefi hakkındaki kötü söz söylemez. Başta raşid halifeler olmak üzere, ashab-ı kiramın, muhacir ve ensar hakkında ileri geri konuşanları dinden çıkmış kafir olarak kabul ederler. Keza tabiine, tebe-i tabiine ve bu ümmetin saygın ve salih alimlerine asla saygısızlık etmezler. Kıble ehlini küfürle itham etmezler. Ancak bilerek küfrü gerektiren bir fiil veya sözü sarf eden kişileri de kafir kabul ederler. Bu ümmetin imanla ahirete intikal edenlerini daima hayırla yad eder ve bunu vacip kabul ederler. Bu konuda Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Onlardan sonra gelenlerse şöyle derler: Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz! Şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Haşr Suresi 10. Ayet. Mehmet Çağlayan, Ehl-i Sünnet ve Akaidi, sayfa 84, Mevlana Takvimi.